Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm. Ee, Okmeydanı Örnektepe kuşçu arkadaşların yanına geldim. Sizler için öyle bir küçük de olsa video, video hazırlamak istiyorum. Kuşçu, e, kuşçu abimizin yanına geldik. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Örnektepe'den Yüksel Sarı.
Evet.
Namı diğer Toto. Arkadaşımız gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi iyi kötü ona bir kuş uçuracağız. Tatmin eder mi bilmiyoruz.
Eyvallah abim, teşekkür ediyorum. Yüksel abi.
Ben, buyur kardeşim.
İsim Yüksel değil mi abi?
Evet.
Kaç seneden beri güvercin besliyorsun? Güver...
Vallahi nasıl diyeyim sana, anamızdan doğduk, gözümüzü kuşla açtık.
Değil mi abi?
Abiler besliyordu, bizi aşıladılar, devam.
İyi abi. Güzel bir şey güvercin beslemek.
Güvercin beslemek ayrıcalıktır ya, hastalıktır.
Evet.
Yani millet diyor hobi mobi de bu hobi mobiden değil yani.
Aşıyor.
Bu aşı aşmış yani. Bak evde çocuğum var, çocukla oynamak yerine buraya geliyorsun, hesabını yap. Ailenden çok bunlara ilgi gösteriyorsun.
Doğru doğru.
Anladın mı?
Şurada bir abimiz daha var. Selamünaleyküm abi. Seni tanıyabilir miyiz abi?
Ben Nevzat Gezmiş.
Evet abi.
Ben de çocukluktan beri kuş besliyorum. Hobi olarak şey yapıyoruz, eğlence, vakit geçiriyoruz.
Eğlence. İyi abi.
Başka bir işimiz yok.
Senin kümesin burada mı başka yerde mi besliyorsun abi?
Başka yerde var.
Başka yerde. İyi abi.
Bir gün oraya da çıkarız inşallah.
İnşallah abi. Arkadaşlar sizler için şöyle bir manzarayı da çekeyim. Evet arkadaşlar. Yüksel abim şurada kümesi gözüküyor zaten. Alan baya güzel, yeşillik bir alan. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir yer. Evet arkadaşlar, Yüksel Sarı abimizin kümesi bura. Şöyle kuşların da kuşlardan bilgi alalım. Bu da arkadaşlar uçum pisti Yüksel abimizin.
Kar, fırtına fark etmiyor. Burada uçuyor.
Uçuyor değil mi abi?
Kar, fırtına.
Şimdi
Karda gelsen yine uçuyordu burada. Sen.
Yüksel abim, bu kuşlar, yerdeki kuşlar neyin nesini, onları bize bir anlatır mısın?
Buyur kardeşim. Anlatayım kardeşim.
Oyun
Orada iki tane farklı kuşumuz var yani. Oyun kuşu bunlar.
Evet.
İki tane farklı kuşumuz var yani. Çalışma kuşu, diğerleri kendi kuşumuzdur.
Se- Ha, hangileri senin, hangisi çalışma kuşu?
Sarı gözlerdir. Yani şu ayna kuyruk maviyle ön tepe çalışma kuşu.
Evet.
Sarı gözler bizim kendi kuşumuz. Anladım, uçurduk, dereceleri de vardır onların Allah'ın izniyle.
Evet abi.
Güzel oynarlar. Sonuna kadar ekelikte, yavrulukta her türlü oynuyor yani. Yavru üstünde, yavrudan sonra sonuna kadar oynuyor hayvanlar.
Bunlar ne zamandan beri kendi kuşlarına emek veriyorsun?
Bunlara ne zamandan beri? Bunları Karagümrüklü Draman Coşkun abimiz var. Sağ olsun. Beş sene önce bunları ondan sahiplendirdik.
Evet abi.
Allah razı olsun. Dediği gibi de hayvanlar çıktı yani. Uçuruyoruz, emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Bakalım sonu ne olur Allah bilir.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın abi.
Amin amin. Allah herkesin emeğinin karşılığını verir inşallah.
Amin abi. Şu değil mi abi? Şu senin e, şu bir tane senin kendi kuşlarından. Doğru mu abi?
Yok o değil. Ön tepe, ön tepenin babası bizim.
Evet.
Annesi dışarıdan gelme.
Tamam. Şu.
Şu mavi ayna kuyruk yine anne bizim. Baba dışarıdan gelme. Diğerleri hep bizim o sarı gözler.
Çalışma kuşu. Evet.
Yok sarı gözler kendi kuşumuz.
Kendi kuşumuz.
Aynen.
Oldu abi.
Yani anne baba bizde olduğu için bizim diyoruz yani. Onun anne baba hani misal baba bizim, anne bir arkadaşımızdan gelmiştir.
Evet abi.
Öyle çalıştık.
Hı hı.
Ama o sinekli sabun ile sinekli mavi onlar kardeştir yani altı yüz.
Hı hı.
Onlar sarı göz.
Evet, güle güle besle abi.
Sağ ol kardeşim.
Yerin, yerin de çok güzel.
Eyvallah.
Şöyle arkadaşlar sizler için tekrardan şöyle bir çekeyim etrafı. Şahane bir yerde arkadaşlar. Yüksel, Yüksel abi.
Buyur kardeşim.
Burada da uç, uçum kümesi galiba. Yavru mavru almıyorsun burada.
Aynen. Yok burası uçum kümesi. Burası ekelere ayırdığımız yerler. Yani tek tek ekelere.
Evet abi. Şu sabuni, pardon abi e, lafını kesin de sabuni çift tepe neyin nesidir onu biz bir anla.
Burası Çifttepe. Sabuni Çifttepe neyin nesi? Güzel bir soru. O da bizim yine Çifttepe takımlarımız var. Onların yavrusu. O da oyun kuşudur.
Evet abi.
Yani onlar da güzel oynar. Daha bakalım o ilk yavrusunu uçurduk. Onlardan nasip olmadı. Veba vurdu dedim ya sana.
Evet abi.
Dört tane yavru attık. Bu, bu kaldı elimizde. Bakalım buna ne yapacak Allah bilir.
Şu mavi abi. Mavi.
O mavi erkek güzel oynar. Videoları falan her şeyi var.
Hı.
İzlettireceğim sana zaten birazdan.
Olur abi.
Bu da benim yine kendi kuşlarımdan.
Dışarıdakilerle akraba, akrabalar galiba.
Var, var, var.
Var değil mi?
Bir tarafı hep onlardan, bir tarafı farklıdır. Bu kulanın yine bir tarafı sarı gözler.
Babaları Eke'de on yedinci bitirdi A G F'de. Orada bir mavi dişimiz var üstte.
Onu da çekelim abi. O hangisi e, Yüksel abi?
O da yine bizim mavilerimizden.
Onu da şöyle arkadaşlar için şunu da çekeyim şöyle. Maşallah emeğine sağlık abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Havalar soğudu diye burada kuşları azalttık.
Hı hı.
Yani havalar ısındığı zaman yine Allah'ın izniyle getirmeye başlayacağız.
İnşallah abi. Ee, Yüksel abi. Bizim mavi erkeği mi oldu, uçuracaksın bize?
Evet, Eke uçmuş, oynamış, yavru büyütmüş.
Evet abi.
Üç ağız yavru büyüttü. Bakalım bugün arkadaşımıza bir daha kaldıracağız. Oynayacak mı, bizi güldürecek mi, hüzünlendirecek mi?
Hadi hayırlısı inşallah abi.
Eyvallah.
Maşallah bol taklalı bir kalkış yaptı.
Kalkışı güzeldi.
Evet. Şöyle sizler için şöyle kuşun kuşu da bir çekelim arkadaşlar.
Rüzgar da bugün terse.
Evet abi.
Sabah yoktu ha. Rüzgar da
İşte buranın bu ters rüzgar olayı çok kötü. Ters rüzgar vurdu mu burada kuştan hiçbir şey bekleme.
Kuşu aşağılara atıyor değil mi abi?
Direkt aşağı yatırıyor.
aşağıya yatırıyor.
Yani ters rüzgar olayı çok kötü.
Ha?
Bunun keyfi yok.
Rüzgar da var ya aşağıya.
Daha abi. Arkadaşlar başı son anda çekebildim başını. Maşallah.
Kafadan yakalayabildin mi?
Evet hemen hemen. Evet arkadaşlar kuşumuz tam karşıda geziniyor.
Bu da benim yeğenim. Asıl seyis geliyor bak.
Vallahi.
Ha, asıl seyis geliyor.
Bu da gelen kardeşimizin kuş, kuş seyisi. Kuşu eğiten arkadaşlar.
Benim yeğenim işte, seyis odur. Burada kuşları uçuran, emek veren o.
Bu arkadaşı bir tanıyalım.
Ben hiç takma abi, yanlış anlama.
Orayı.
Vallahi.
<laughs>
Baba bari bize ismini söyle.
Samet abi merhaba.
Merhaba kardeşim. Emeğine sağlık bu arada.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yüksel, e, Yüksel abi dedi ki kuşları seyislik yapan bu arkadaşımızdır.
Aynen yeğenim bak.
Emeğine sağlık kardeşim.
Haydi var ya şimdi kapat.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, maşallah kuş. üç gündür antrenman, üç gündür antrenman vermiş Yüksel abi. Üçüncü başını başını çekebildik sizler için. Şöyle kuş aldı başını gidiyor arkadaşlar. Gezimi mezimi muazzam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz yerine, yerine indi.
Kalkarken de güzel.
Şimdi
İnerken de güzel uçar.
evet arkadaşlar, kuşumuz yerine indi. Güzel de iniş yaptı. Yaklaşık üç gündür antrenman veriyor Yüksel abi.
Üç gün idman yiyor, üç gün.
üç gündür arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, kuş nefes nefese kalmış. Şöyle yakından size çekeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika yirmi beş dakika uçtu, doğru mu abi?
otuz beş dakika uçtu.
otuz beş. Saati tutmadım abi valla.
Ben otuz beş dakika. Tam otuz beş dakika.
otuz beş dakika. Doğrudur, ben saati hiç tutmadım. Evet abi. Şöyle Yüksel abime bazı sorular soracağım. Her kuşların böyle aklında kalan hayatım boyunca en bize unutulmaz üç tane kuş söyler misin?
Buyur kardeşim. Aklımda kalan unutulmaz üç tane
Böyle sana göre vazgeçilmez, hayatım boyunca en izlediğin kuşlar, en uçurduğun kuşlar.
en iyi izlediğim kuşlar. Bahçede uçurduğum sarı erkeğim var.
Evet abi.
En son yarışı uçan çakmaklı dişi var. Bir de eke mavi erkeğimiz var tekrardan.
Onların meze hünerleri neydi? Onları kısacası bir anlatır mısın abi?
Onlar anlatılmaz ya. Onlar yaşanırdı, biz yaşadık onu.
Yaşanır.
Hani anlatsan onlar bitmez anlatmayla.
Evet abi. Hı hı.
Anladın mı kardeşim? Yani çakmaklı'nın kırk metre elli metreleri yazdırdığı var yarışlarda.
Evet abi.
Mavi yine öyle İ G F'de yirmi birinci bitirdi.
Sene kaçtı çakmakla uçurdunuz abi?
Bu yazın.
Bu yazın.
Aynen.
Abi sen telefonlamak
Öldü Var.
Sizi buradan.
Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz.
Ya bakın.
Sözü Yüksel abiye veriyorum.
Vallahi kardeşimizin ayağına sağlık.
Bir tane onlardan var.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Onu mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Kuş zevki yapabildiyse ne mutlu bize. Vallahi her zaman bekleriz, gelene kapımız açık.
Eyvallah abim, teşekkür ediyorum.
He, genç kardeşlerimize her zaman büyüklerinden nasihat alsınlar. Büyüklerinin yanına takılsınlar. Büyükler ne derse onun sözünden çıkmasın. İyi kuşun da nereden geleceği belli olmaz. Bu arada İ G F bir sevdadır diyoruz.
Eyvallah abim, teşekkür ediyorum. Burada kuşçu camiasına söylemek istediğim bir şey var mı?
Eyvallah kardeşim. Ne diyebiliriz ki? Herkesin emeğine sağlık. Allah herkesin emeğinin karşılığını vermeyi nasip etsin inşallah.
Herkese gönlüne göre var.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kümesi bizlere açtığın için çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim. Her zaman kapın açık.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Arkadaşlar videoyu yavaş videoyu burada sonlandırıyoruz. Umarım beğenirsin. İlerideki videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.